Tavşanlı Belediyesi'nin Ramazan etkinlikleri kapsamında düzenlediği iftar programları devam ediyor. Bu çerçevede Bağlık Mahallesi'ndeki vatandaşlara yönelik olarak mahallede bulunan düğün salonunda 400 kişilik iftar yemeği ikram edildi. AK Parti Kütahya Milletvekili Vural Kavuncu ve Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler'in de iştirak ettiği iftar programına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Aşık olmuş güler öter Allah diyor diyor. Bülbül aşık olmuş güler öter Allah diyor diyor. Kimler yiyip, kimler içer, hep melekler rahmet saçar. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Muhammed'e doyamadım, yaralıyam, yaralı. Siz olunmuyor, ayrı kalınmıyor Medine. İnşallah geleceğim, aşkımı diyeceğim, yüzümü süreceğim Medine. Efsane bulunmuyor, sensiz olunmuyor, ayrı kalınmıyor Medine.
Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Serdar idi, ön Muhammed Mustafa'dır, Yaradan'ın didar idi, Medar ibni idi. Ya Muhammed Mustafa'dır, Can Muhammed.
Yaklaşan Kadir Geceniz ve devamında kutlayacağımız Ramazan Bayramı da şimdiden mübarek olsun. Davetimize icabet ettiniz. Memnuniyet verici bir olay. Ben mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ve Bağlık Mahallesi'nin kendi içerisindeki birlikteliğini, beraberliğini de, evet, beraberliğini de en üst seviyede olduğunu görmekten de mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Çok kıymetli hemşehrilerim, Bağlık Mahallesi'nin çok değerli mukimleri, Allah kabul etsin. Ben de bugün sizlerle birlikte burada Ramazan'ın en güzel iftarlarından birini açtım. Ziyadesiyle memnun oldum. Çünkü Ramazan demek işte bu birlik demek, bereket demek, paylaşmak demek, çoğalmak demek, İslam kardeşliği demek. Bizler, sizler bugün bunun en güzel örneklerini sergilediniz. İnanın şuradaki iftarımız hani şatafatlı 5 yıldızlı otellerdeki, salonlardaki o kuru iftarlardan çok daha lezzetli geldi. Çok daha güzel geldi. Allah inşallah huzur içerisinde Ramazan'a, bayramına, Kadir Gecesi'ne de ulaşmayı bizlere nasip etsin. Ülkemize huzur, dinginlik versin. Tüm Müslüman kardeşlerimize de Sıkıntı çeken, zulüm gören, dertleri olan, hasta olan herkese de dertlerine derman versin inşallah, kurtuluşlarına vesile olsun. Ben tekrar bu organizasyonu yapan belediyemize ve organizasyonda emeği geçen tüm kardeşlerime, arkadaşlarımıza da sizler adına şükranlarımı sunuyorum. Hep böyle olalım inşallah. Allah'a emanet olun.